Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün otuz Haziran Salı. otuz bin çocuk tacizi zanlısı mercek altında. Bergisch Gladbach çocuk tecavüzü ağında araştırmacılar otuz binden fazla şüphelinin izine rastladı. Kuzey Ren-Vestfalya Adalet Bakanı karşılaşılan durumu bataklık olarak tanımladı. Almanya'nın Bergisch Gladbach kentinde çocuk istismarı ağına yönelik başlatılan operasyon kapsamında otuz bin şüpheli hakkında soruşturma yürütüldüğü açıklandı. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Adalet Bakanlığı, çocuk ve genç pornografisi niteliğinde içerikleri internet üzerindeki forum ve sohbet gruplarında paylaştığı şüphesiyle bu kişiler hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Olayla ilgili bir açıklama yapan Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Adalet Bakanı Peter Biesenbach, İnternet ortamında çocuk istismarının düşündüğümüzden daha fazla olduğunu kabul etmeliyiz, dedi. Kendi çocukları da dahil olmak üzere çocuklara tecavüz eden ve görüntüleri paylaşanlara yönelik soruşturma geçtiğimiz yıl Ekim ayında Bergisch Gladbach'ta bir şüphelinin yakalanmasıyla başladı ve bugüne kadar Almanya çapında yetmiş şüphelinin kimliği tespit edildi. İlk ceza yirmi yedi yaşındaki bir askerin süresiz olarak ruh ve sinir hastalıkları hastanesine yatırılmasıyla verildi. Geçtiğimiz on sekiz ay içerisinde Almanya'nın farklı noktalarında çocuk istismarı vakaları ortaya çıktı. Haziran'da Münster'de yirmi yedi yaşındaki bir adamın evinde ele geçirilen fotoğraf ve videoların ardından on bir kişi çocuklara cinsel tecavüz suçlamasıyla tutuklandı. Polis yaşları beş, on ve on iki olan üç mağduru teşhis etti. Münster yakınlarındaki Lügde'deki bir kamp alanında da çok sayıda çocuğun istismar edildiği ortaya çıkmıştı. Kuzey Ren-Vestfalya Adalet Bakanı karşılaşılan durumu bataklık olarak tanımladı. Ancak bu gerçeği anlatmaya ve anlamaya yetmeyen bir açıklama. Bugün internet ortamında ortaya çıkan bu saldırgan, tecavüzcü ruh hali hep vardı.
Bu insanların sapıklığı, cellatlığı, korku aracılığıyla eğitilmiş ve uyumları sağlanmış, ayrıca korkularından dolayı kendilerini ezenlere karşı, önce anne ve babalarına karşı nefretlerini rahatlıkla gösterme imkanı bulamamış bütün insanların içinde derinlerde yatmaktadır. Bu insanlardaki saklı barbarlık, sapıklık patlamak için yalnızca bir fırsat kollar ve böyle bir fırsat da ara sıra çıkıyor. Örneğin Almanya'da her yıl çok sayıda çocuk işkence görmekte ve çok sayıda çocuğa tecavüz edilmektedir. Çocuklara uygulanan işkence yöntemleri şunlar. Başın duvara, kapıya ya da sobaya çarpılması ve vurulması. El, kol ve ayaklarda kırılma ve çıkmalara yol açmak. Boğazını sıkmak ve boğmak, ısırmak, vücutta eziklere neden olmak, kusmuk ve dışkı yedirmek, geceleri uyutmamak, kaynar su dökerek vücutta yanıklara yol açmak ve tecavüz. Bugün baskı altına alınanların elinde, toplama kamplarında gardiyanlık yapmış kimselerin imkanı olsa neler olurdu diye bir düşünelim. Özel toplama kamplarının kitlesel yaygınlığı ve normları tanımayan ve toplum dışına itilmiş türlü insanlara karşı gösterilen geçerli nefret tepkileri bugün nelerin olabileceğini hissetmek için ipuçları veriyor. Zor kullanma ve barbarlığı bugün toplumumuzdaki hiyerarşilerde ve emir verme, boyun eğmeye dayalı topluluklarda ince biçimleriyle buluyoruz, diyor psikolog Dieter Duhm ve sevginin ortaya çıkması için ilk şartın şiddetli korku ve düşmanlığın olmaması olduğuna dikkat çekiyor. Bu arada Münster'deki çocuklara tecavüz ağı ile ilgili olarak yüz seksen polis salı günü aralarında Hessen'in de bulunduğu dört eyalette baskınlar düzenledi. Kuzey Ren-Vestfalya İçişleri Bakanı Herbert Reul, ağla ilgili yaptığı toplantıda üç zanlının daha mahkemeye sevk edildiğini ve üç kişinin daha çocuk taciziyle ilişkisi olduğunun belirlendiğini söyledi. Hessen'de Hannoverli yirmi dokuz yaşındaki bir kişi yapılan polis baskınında ailesinin ikamet ettiği Frankfurt'ta tutuklandı. Böylece çocuklara tecavüz eden ağ içinde yer alan yirmi bir zanlıdan onu tutuklanmış oldu. Münster'de çok sayıda çocuğun ciddi cinsel istismarı vakası Haziran başında ortaya çıktı. yirmi yedi yaşındaki asıl zanlının daha önce çocuk pornografisine sahip olmaktan iki mahkumiyeti olduğu belirlendi.
Polis tarafından yapılan açıklamaya göre yirmi yedi yaşındaki bilişim teknisyeni baş zanlı beş, on ve on iki yaşlarındaki üç çocuğun ele geçirilen bir sabit diskteki görüntülerinden teşhis edildi. Hakkında tutuklama kararı çıkarılan diğer altı kişinin ise söz konusu baş zanlının annesiyle Stauffenberg, Hannover, Schorheide, Kassel ve Köln'de ikamet eden toplam beş erkek olduğu belirtildi. Hessen'deki zanlar arasında birisi Kassel'den ve diğeri Gießen, Stauffenberg'den olmak üzere iki kişi bulunuyor. Tecavüz edilen çocuklar arasında birisi Stauffenberg'den beş yaşında ve Kassel'den on iki yaşında bir çocuk var. Avrupa Birliği korona salgını nedeniyle koyduğu seyahat sınırlamasını on dört ülke için kaldırdı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Türkiye için konulan seyahat sınırlaması kaldırılmadı. Spiegel'in haberine göre Türkiye'nin de içinde bulunduğu ülkelere seyahat yasağı uygulaması bir Temmuz'dan itibaren de sürecek. Seyahat kısıtlamalarının kaldırılmasında ülkelerde son iki haftada görülen yeni koronavirüs vaka sayısı belirleyici olacak. Ayrıca bu süre içinde vaka sayısındaki eğilim ve her ülkenin pandemiyle nasıl bir mücadele verdiği de rol oynuyor. Buna göre son iki haftada kaydedilen yeni vaka sayısının Avrupa Birliği ortalaması olan yüz bin kişide on altıdan daha az olması isteniyor. Koronavirüs pandemisini kontrol altına alma amacıyla İrlanda dışındaki tüm Avrupa Birliği ülkeleriyle İsviçre, Norveç, Liechtenstein ve İzlanda Mart ayı ortasında Avrupa Birliği'ne zorunlu olmayan seyahatleri yasaklama kararı almıştı. Almanya koronavirüs salgını nedeniyle Avrupa Birliği harici yüz altmıştan fazla ülkeye yönelik seyahat uyarısını otuz bir Ağustos'a kadar uzatmıştı. Türkiye'de seyahat uyarısının geçerli olduğu ülkeler arasında bulunuyor. Büyük Koalisyon hükümetinin korona krizinden çıkmak için tüketimi artırmak amacıyla hazırladığı yasa tasarısı parlamento ve eyaletler meclisinde kabul edildi. Tasarı katma değer vergisini yüzde on dokuzdan yüzde on altıya düşürülmesini, çocuklu ailelere de çocuk başına üç yüz euro para desteğini içeriyor. Almanya Maliye Bakanı Olaf Scholz, üç puanlık düşüşle tüketicilerin alışverişinin teşvik edileceğini söyledi. Düşük K D V uygulaması bir Temmuz'da yürürlüğe girecek ve bir yıl geçerli olacak. Ayrıca çocuk başına ailelere bir kereye mahsus olmak üzere iki taksitte üç yüz euro nakit para desteği yapılacak. İlk taksit Eylül ayında iki yüz euro, ikinci taksit ise Ekim ayında yüz euro olarak ödenecek.
Yasa tasarısının oylanması öncesi eyalet başbakanları ekonomiyi kurtarma paketinden memnun olduklarını ifade ettiler. Ancak çarşamba gününden itibaren yürürlüğe girecek K D V indiriminin tüketimi artıracağına şüpheyle bakılıyor. Avrupa'da yaşayan Türkiye'li göçmen emeklilere yurt dışında kısa süreli işlerde çalışma imkanı getiren yasa tasarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Yasanın yürürlüğe girmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasına kaldı. Buna göre yurt dışında zorunlu sigortalılığa tabi olsalar dahi kısa süreli çalışma olarak adlandırılan işlerde çalışanların aylıkları kesilmeyecek. Yasanın yürürlüğe girmesiyle yurt dışında kısa süreli bir işte çalıştığı için aylığı kesilenlerin aylığı yeniden bağlanacak. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.